T D SYNNEX, giderek karmaşıklaşan iş zorluklarına yönelik çözümler geliştiren yenilikçi şirketleri kapsamlı bir ekosistemde bir araya getiriyor. T D SYNNEX olarak yüz elli bini aşkın müşterimizin bilişim teknolojileri yatırımlarından maksimum fayda elde etmesine, iş sonuçlarına ulaşmasına ve büyüme fırsatlarından faydalanmasına yardımcı oluyoruz. Bilişim teknolojileriyle ilgili karmaşıklığı ortadan kaldırarak satıcılarımızın ve müşterilerimizin yeni teknolojileri kolayca benimsemelerine olanak tanıyoruz. Bilişim teknolojileri sektörünün en iyi ve en parlak yirmi iki bin çalışanımızla çalışma, oyun oynama ve yaşam şeklimizi geliştiren en cazip teknolojileri büyük bir tutkuyla sunuyoruz. Bilişim teknolojileri pazarındaki yoğun tempo artmaya devam ederken, temel çözümleri yönetmek, hayati önem taşıyan yeni teknolojiler sunmak ve sürdürülebilir bir dünya oluşturmak için tüm gücümüzle çalışıyoruz. Aynı zamanda iş ortaklarımızı destekleyen ve süreçleri iyileştiren yeni yöntemler geliştiriyoruz. Teknoloji sayesinde herkesin harika sonuçlar elde edebileceğine inanıyoruz ve T D SYNNEX olarak bunu her gün gerçeğe dönüştürmekten büyük gurur duyuyoruz.